Şimdi e, tabii bu noktada devletin ortaya koyduğu bir refleks var. Siyasetçilerin ortaya koymuş olduğu bir refleks var. Tanımlamalar var. Şimdi tabii burada bir e, belirsizlik gözlemliyoruz. Yani e, yol haritası, amaç, süreç nasıl işleyecek? E, bunlara dair e, belki de kendi aralarında yapmış oldukları görüşmelerde bazı kriterler belirlemeye çalışıyorlar. Bunları bilmiyorum. Yani bunlarla ilgili kamuoyunda çok paylaşılan bir şey yok. Örneğin siz biraz önce bir ifade kullandınız. AK Parti ile Demler'in yapmış olduğu bugün yetmiş beş dakikalık bir görüşme var. Görüşmenin sonunda açıklanan şey bir cümle, samimi bir görüşme.
Bir cümle.
İçeride ne konuşuldu bilgimiz ve fikrimiz yok. Şimdi bu noktada biz tabii neye bakmamız gerekiyor? E, kendi tecrübemiz var. Bir diğer tarafıyla da dünyada benzer süreçlerin örnekleri var. Şimdi bu açılardan bakıldığı zaman e, devletler kendi egemenliklerini, bağımsızlıklarını, otoritelerini, toprak bütünlüklerini ve üniter yapılarını e, ve içlerinde yaşanabilecek olası istikrarsızlıkları engellemek ve niyet ve maksadıyla bir takım tedbirler geliştirmişler. Yani on yedi tane işte örgüt var bilinen, bu konularla muhatap olan. Bunların şeylerine, secerelerine ve yaşanan süreçlere baktığınız zaman ortak bir yapı, ortak bir e, yaklaşım görüyorsunuz devletlerde. Diyorlar ki örgütlere, terör örgütlerine, kendilerine yönelmiş, tehdit üreten örgütlere diyorlar ki ben senden güçlüyüm, ben seninle mücadeleyi sonuna kadar yapabilirim. Eğer sen gerçekten e, iyi niyetliysen ve bir takım amaçların varsa ki her terör örgütünün bir şekilde siyasallaşması gibi bir temel gerçeklik onların karşılarına da çıkmış. O zaman bir arayış içerisindeysen çözüme dair bunun yolu şu: sen terör ve tehditten vazgeçeceksin. Yani işin silahlı kısmını, terör kısmını, tehdit kısmını, istikrarlık, istikrarsızlık üretme kısmını terk edeceksin.
Hı hı.
Ve bunu bize ispatlayacaksın. Bu ispatlamanın sonrasında da ben devlet olarak sana vermiş olduğum sözü tutacağım ve bunun sonucunda da bir senin de iyiliğini ortaya koyan, benim de iyiliğimi ortaya koyan bir sonuca ulaşacağız. Şimdi bu noktada ben tabii Türkiye'de yaşananlara doğal olarak bakmak zorundayım. Neler oluyor? Şimdi temelde bir veri açıklanmadığı için ve açıklanan verilerde genellikle terör örgütünün siyasi türevleri üzerinden olduğu için ben onların açıklamalarını çalıştım. Şimdi Birinci açıklama kimden geldi? Öcalan'ın ağzından geldi. Öcalan'ın ağzından yapılan açıklanan metinde metni çalıştım ve metninin bir ana fikri var İpek Hanım. Diyor ki, okuyacağım müsaadenizle yanlış yapmamak için.
Buyurun tabii.
E diyor ki terörist başı Öcalan, bütün bu çabalarımız ülkeyi hak ettiği düzeye taşıyacak ve aynı zamanda demokratik bir dönüşüm içinde çok kıymetli bir kılavuz olacaktır. Yani cümleyi tekrar okumama gerek var mı? Demokratik bir dönüşüm. Yani bir demokratik dönüşüm çabası içerisinde olduğunu kendi ağzında ifade ediyor zaten. O zaman biz o zaman neye bakacağız? Demokratik dönüşümden kasıtlarına bakacağız. Bunda yine P K K'nın ağzından bakacağız. P K K demokratik dönüşümle ilgili kurmuş olduğu cümleler neler? Bir, federasyon. İki, konfederasyon. Üç, özerk yönetimler. Dört, kantonlar. Beş, yerel yönetimler veya yerel yönetimlerin güçlendirilmesi. Geçmişte ortaya koymuş olduğu talepler de bu yöndeydi. Şimdi o zaman ben bir soru sormak zorundayım. Bu Türkiye için neye karşılık geliyor? Bir devlet modeline karşılık gelmiyor P K K. Bir otonom devlet modeline karşılık geliyor. Daha sonraki süreçlerde de bu yarı devlet modeline, parçalanmış bir devlet modeline karşılık geliyor. Yani bunu evet belki süslü siyasi cümlelerle beraber kuruyorlar ama bunu istediklerini zaten ayan ve beyan olarak söylüyorlar. Ve bu sefer yaklaşımları çok daha farklı. Bir garantör devlet cümlesi ortalıkta dolaşılıyor. Yani garantör devlet veya devletler olacak. Şimdi garantör devlet veya devletler kim olacak? Akla gelenleri hemen söyleyebilirim. Amerika Birleşik Devletleri olacak, İngiltere olacak, Almanya olacak, Fransa olacak vesaire. E şimdi siz e, böylesine bir süreci bir garantör devlet modeli üzerinde işletmeye kalktığınız zaman başınıza neler gelebileceğini değerlendirebiliyor musunuz? P K K tarafından ortaya konulan talepleri sayıyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu talepleri kabul ettiğine dair bir cümle kurmuyor. Ama P K K, P K K'nın siyasi türevi, P K K elebaşının ağzından bu cümleleri kuruyor. E şimdi bu o kadar tehlikeli ki Türkiye açısından. Bir diğer tarafıyla terörle mücadele kanununda değişiklik, işte kayyum atamaları ile ilgili kurulan cümleler var. Yani idare atamasın, mahkeme yoluyla atansın. Bu da bir başka tuzak bence. Açarız isterseniz vakit kalırsa. Ve bir diğer şeylerde bir genel af. Teröristlere bir af. Şimdi bunların kabul edilmesi, silah bırakmadan, hele ki silah bırakmadan böyle bir sürecin işletilmesi, bir kere sormuş olduğum sorunun cevabı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi toplumuna karşı iradesini ve otoritesini sarsar ve ardından Türkiye'de terör üreten veya bir şekilde başka metotlarla beraber Türkiye'nin üniter yapısına hedef almış yapılar üzerinden Türkiye çok ağır bir bunalımla karşı karşıya. Yani mesele sadece P K K üzerinden karşı karşıya kalacak bir tehdit değil.
Abdullah Bey, e, bir hemen bir... Evet.
Çok çok eksenli bir tehditle karşı karşıya kalacak.
Farklı bir fotoğrafa bakmak istiyorsunuz.
Şimdi e, Sayın Erdoğan'ın kurmuş olduğu cümlelerle Y P G P K K terör örgütünün kurmuş olduğu cümleleri bir karşılaştırmamız gerekiyor. Yani devletin en üst makamı, devletin iradesinin böyle tecelli edeceğini söylerken P K K terör örgütü başlayan görüşme trafiği içerisinde son derece önemli ve tehlikeli ifade, iddia ve talep, taleplerde bulunuyor. Şimdi ne diyor demin eş başkanı olan e, hanım? Ya pozitif yönde bir kırılma gerçekleşecek, barışı inşa edeceğiz, ya negatif yönde kırılmalar gerçekleşecek, her yer Gazze olacak.
Gazze olacağız. Evet, ama sonra yanlış anlaşıldığını söyledi.
Şimdi
Ben de moderatör olarak bu notu düşeyim yine de. Buyurun.
yani do- doğrusunu çok merak ediyorum. Yanlış, yanlış anladı isek, yanlış ifade edilmiş ise doğrusunu çok merak ediyorum. Yani diğer taleplerle birleştirerek söylemek. Bakın ben e, yıllarca terörle mücadele etmiş bir kişi olarak, bu işin ruhunu ve doğasını dağdan solumuş bir kişi olarak söylüyorum. Bu işin yolu nedir? Hem bu, bu işte P K K'nın kazanacağı nedir? Onu da söyleyeceğim. Şimdi eğer gerçekten Abdullah Öcalan, terörist başı, Demliler veya P K K'nın Kandil ayağı veya Suriye ayağı gerçekten Kürt kanının akmasını istemiyorlar.
Hı hı.
Kürtlerin bir taşeron olarak, emperyalizmin bir taşeron olarak bu bölgede bir şekilde manevra aracı olarak kullanılmasını istemiyorlarsa bir kere söyleyecekleri tek bir şey var. Biz kayıtsız ve şartsız olarak silahlarımızı bırakıyoruz. Hem bunu Türkiye için değil zaten. Türkiye'de böyle bir terör diyebilecek bir tarafları çok kalmadı.
Heh.
Irak ve Suriye'de bırakıyoruz.
Suriye ve Irak'ta diyorsunuz.
Suriye tarafı çok önemli bu safhada, özellikle bir yeniden devlet inşa süreci var.
Hı hı.
Biz burada işte görüşler biliyorsunuz, yok kolordu olacağız, bütünlüğümüzü koruyacağız. Hayır, silahlarınızı bırakacaksınız. Bireysel olarak eğer bir güvenlik yapılanması olarak görev almak istiyorsanız Suriye'nin devlet nizamı içerisinde bir şekilde yerinizi alabilirsiniz ki bu süreç de son derece iyi yönetilmesi ve gözetilmesi gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ve buradan Türkiye için, Türkiye'nin hemen dibinde bir terör devleti oluşumunu kendi iradeleriyle reddedecekler. Suriye'de bunu yaptıkları gibi Irak tarafında da benzer bir takım hamlelerle beraber tartışmalı bölgeleri ismal etmeyi ve Süleyman'ı ismal etmeyi bırakacaklar. Bunu yaptıkları zaman ne olacak? Bunu yaptıkları olacak, olacak şey şu. Kendi canlarını kurtarmış olacaklar.
İpek Hanım, bakın en önemli şey onlar için bence o. Kendi canlarını kurtarmış olacak. Şimdi bir şekilde bakıyorsunuz, yani sürekli bir talepkar, sürekli Türkiye'nin siyasi yapısına, güvenliğine, istikrarına yönelik bir yaklaşım. Kimi açıktan, kimi gizliden, kimi sinsice. Şimdi bunu yani bu saatten sonra, kırk yıllık terörle mücadeleden sonra bilmiyorum kim şey yapabilir, yani bunu yiyebilir, çok merak ediyorum.
Peki bir virgül koyalım.
Ha, Türkiye'de şunun yapılmaya çalıştığını görüyorum ve gözlemliyorum. Yani birileri bu süreçten umut ürettiklerinin farkındayım.
Peki.
Ama bakın, manipüle edilmemeli artık bu devlet. Manipüle edilmemeli artık bu siyaset. Manipüle edilmemeli artık bu toplum. Yani bu işin yolu belli. Bir kere hepimiz çok iyi biliyoruz, görüyoruz. Aklı selim olan herkes görüyor. Kürt etnik kimliği Y P G, P Y D ve K J K üzerinden şu an istismar ediliyor. Küreseller tarafından kullanılıyor. Türkiye'ye karşı kullanılıyor. Suriye'ye karşı kullanılıyor. Irak'a karşı kullanılıyor ve İran'a karşı kullanılıyor. Şimdi bunu P K K artık bu işin bir sonu yok. Karşımda koca koca devletler var. Ne kadar arkamda Amerika Birleşik Devletleri olursa olsun, ne kadar arkamda İran olursa olsun, ne kadar arkamda kıta Avrupa'sı olursa olsun, ben artık bu işi yapmayacağım, kendimi kullandırmayacağım, Kürt etnik kimliğini kullandırmayacağım deyip bir aklı selimle varsa eğer, varsa eğer bir vicdanla, varsa eğer gerçekten de gelecekte yapıcı bir rol üstlenmek şartıyla silahlarını kayıtsız şartsız bırakacaklar ve bu iş kendi yolunu oradan girecek. Yoksa silah bırakmadan bir süreci işletmeye çalışmak açıkçası hem Türkiye için hem coğrafya için son derece tehlikeli, son derece kötü sonuçlar üretebilecek bir durum olduğunu düşünüyorum ben.
Peki.
Ve açıkçası bu tecrübeyi de sadece bakın Türkiye ile ilgili söylemiyorum.
E,
Lütfen E T A'ya baksınlar, İ R A'ya baksınlar, Harc'a baksınlar, Tamil gerillalarına baksınlar.
İra'ya baksınlar.
Çok rahatlıkla bu söylediklerimi görebileceklerdir insan.
Peki. Bir virgül koyalım, birazdan geleceğim. Ne diyorsunuz Emin Bey, Abdullah Bey'in söylediklerine?
Halep Savaşı başladığında, Şam'a doğru evrildiğinde Suriye Milli Ordusu çok önemli bir işin altına imza attı. Tel Rifat'ı ele geçirdi ve Halep'in doğusuna sarktı. Bu terörle mücadelemiz adına son derece değerli ve stratejik bir hamleydi, bir kazanımdı. Neden? P K K'nın Türkiye'ye karşı, Türk askerine karşı, Suriye Milli Ordusu'na karşı oluşturmuş olduğu tahkimatın arkasına sarkıldı. Şimdi bu sarkılmayla birlikte özellikle Deryezur eksenindeki Arap aşiretlerinde çok büyük bir hareketlilik kendisini gösterdi. Bununla birlikte P K K'nın içerisinde yüzde yetmiş, yüzde sekseni oluşturan Sünni Arap tabanlı silahlı yapılarda da bir istikrarsızlık kendisini gösterdi.
Şimdi burada bu evrede yapılabilecek çok önemli, çok değerli bir takım hamleler var. Ancak bu hamleler ne yazık ki Tel Rifat ve Menbiç'te sınırlı kaldı ve şu, şu an Tişrin Barajı ekseninde bir gelgite, bir mücadeleye dönüştü. Bundan sonra elbette yapılabilecek çok değerli hamleler var mı? Elbette var. Ama oradaki yapılabilecek hamlenin üreteceği kazanımlardan şu an mahrumuz. Ne yazık ki. Bundan sonraki süreçte ümit ediyorum bir şekilde H T Ş'nin ortaya koymuş olduğu inisiyatifte kullanılarak Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki DAEŞ kozu. Çünkü hep onu kullanıyorlar İpek Hanım. Yani kullandıkları ne? İşte yaklaşık on yirmi yedi tane e, kamp ve hapishane var. Bunların içerisinde on on bir bini silahlı profesyonel DAEŞ terörist olmak üzere altmış yetmiş bin civarında olduğu ifade ediliyor. DAEŞ aileleri birlikte bir e, kritik kitle var. Bu kitlenin kim tarafından kontrol edileceği? Yani sonuçta hani bir gerçeklik var coğrafyada, H T Ş gerçekliği var, H T Ş ile beraber diğer örgütler gerçekliği var. O örgütler bunları teslim alacaklar eğer gerçekten böyle bir plan varsa. Ve bir diğer tarafı Amerika Birleşik Devletleri eğittiği P K K'lılardan vazgeçmiyor. Aynı Irak'ta yaptığı Guam, Guam Adası'na götürüp eğittiği ve sonradan getirip coğrafyaya ektiği yapılar gibi siyasi veya askeri karakter taşıyan yapılar gibi. Eğer Y P G P K K terör örgütü üzerinde böyle bir emeli varsa, çünkü, çünkü biliyoruz dünyanın değişik coğrafyalarında bunları kullanıyor, değişik maksatlarla kullanıyor. Eğer böyle bir hedef varsa Türkiye'yi tehdit etmeyecek şekilde bu nüvesini de alıp coğrafyadan bir şekilde çıkartılması gerekiyor ve dağılması gerekiyor. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri, bakın ben çok e, işin pratik kısmından konuşmaya çalışacağım.
Anlıyorum. Hı hı.
Öcalan bir aktör olabilir mi? Büyük fotoğrafta, büyük kurguda bir aktör olabilir. Olabilir. Kendi emellerini, kendi şahsi hayatının peşine düşmüş olabilir mi? Bununla ilgili çok içim el vermese de, yüreğim kabul etmese de hani devletin istikrarı, coğrafyanın istikrarı için bir takım işte ortaya koymuş olduğu hizmetin karşılığında bir şeyler verilebilir. İşte Fethi Yıldız'ın, e, Sayın Fethi Yıldız'ın açıklamasından okuduğunuz buna dair bir takım göndermeler var. Ama konunun bakın primer muhatabı Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bu meseleyi Türkiye'nin çözebileceği muhatabı Amerika Birleşik Devletleri.
Tabii.
Ve bu meseleyi ümit ederim biz Suriye'deki Amerika Birleşik Devletleri'nin varoluşunun temel maddeleri üzerinden Amerika Birleşik Devletleri ile onurlu bir işbirliği ümit ederim yapabiliriz. Bakın onurlu bir işbirliği cümlesini özellikle kullanıyorum. Çünkü bir şekilde bize bir takım dayatmalar olduğunu hissediyorum.
Ne demek? Ne demek onurlu işbirliği? Yani ne olursa biz onurlu işbirliği yapmış olacağız.
Şimdi bakın e, Irak'ı işgal etmişti değil mi Amerika Birleşik Devletleri? Çok zülfiyara dokunmadan vakitler çünkü. Amerika Birleşik Devletleri'nin işgal etmesinin gerekçeleri Suriye içinde geçer. Yani hani hep Amerika Birleşik Devletleri bu coğrafyadan çıkacak, edecek. Ben buna katılmıyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki çıkarlarını garanti altına almadan Suriye'den çıkmaz. Bölgedeki çıkarlarını güvenebileceği bir vekile bırakmadan çıkmaz. Veya bir müttefikine bırakmadan çıkmaz. Eğer bir müttefikiyle Amerika Birleşik Devletleri, ki bu müttefikten kastım Türkiye Cumhuriyeti Devleti, onurlu, onun çıkarlarını gözeten, bizim çıkarlarımızı gözeten bir müttefiklik ilişkisi bu coğrafyada tecelli edebilir mi? Sadece bu coğrafya için değil, Türkiye'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyanın değişik coğrafyalarında işbirliği yapabileceği alanlarda ortaya koyabilecekleri jeopolitik veya stratejik işbirliklerinin, siyasi işbirliklerinin, diplomatik işbirliklerinin kapısını açacak şekilde.
Peki.
Çünkü bugün Amerika Birleşik Devletleri Türkiye arasında büyük bir güven bunalımı var. Bu güven bunalımı kökeninde Y P G, P K K terör örgütü var. Bizim için maliyeti son derece yüksek ama Amerika Birleşik Devletleri için de son derece yüksek. Ve bizimkinden çok daha yüksek. Bizsiz operasyon yapabilir mi? Yapabilir İpek Hanım. Ama bunun maliyetlerini hesap etmek zorunda olan bir ülkedir Amerika Birleşik Devletleri. Son derece pragmatist cümleler kurmaya çalışıyorum. Vakit dar olduğu için açamayacağım ama ümit ederim konuşuruz. Bu işin başlangıç noktası da buraya gelmesinin sebebi de bakın yedi Ekim Gazze'de Hamas'ın başlatmış olduğu süreçtir. Ve o süreçten sonra iş buraya doğru evrildi ve bu şekilde bir modele dönüştü. Bunu da ümit ederim bir başka programda elimden geldiği kadar anladım. Çünkü süreç doğal değil İpek Hanım. Biraz önce Bülent Bey söyledi. Bakın eğer gerçekten Türkiye'deki siyasi süreçlerle ilgili bir ayağı veya bir emeli varsa buradan çok yazık olur Türkiye'ye. Bakın çok yazık olur Türkiye'ye. Ama ben açıkçası böyle bir emelin konuşulduğunu ama bir niyet okuması yapamam. Bununla ilgili bir polemiğe de giremem. Bu konuşuluyor. Ümit ederim böyle bir şey yoktur. Çünkü Türkiye'nin geleceğiyle, güvenliğiyle, istikrarıyla ilgili son derece önemli, kritik bir duruma denk gelir bu. Ama ben açıkçası bu işin doğal olmadığını, doğal başlamadığını düşünüyorum. Çünkü ne bayramdı ne seyrandı. Nereden başladı? Bununla ilgili bir şeyim var, öngörüm var. Bununla ilgili bir muhakemem var. Ve bunun açıkçası yedi Ekim'den başlayıp bugünlere kadar uzanan Gazze'den, Filistin'den, İsrail'den, Lübnan'dan Suriye'ye uzanan ve Suriye coğrafyadaki Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in güvenliğini merkeze koymuş olduğu bölgesel güvenlik mimarisiyle ilgili bir fotoğrafla karşı karşıya kaldığımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Abdullah Bey, sağ olunuz.